Kardeşim benim. Başarılar dilerim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Sayın İlçe Başkanım ve Sayın Yönetim Kurulu, partimiz için gece gündüz çalışırsanız arkanızda hiçbir yönetim kuruluna nasip olmayacak, sırtınızı dayayabileceğiniz bir dağ var. İyi günde, kötü günde hep sağınızda hem solunuzda olacak bu dağın adı Sayın Belediye Başkanım Abdül Batur'dur.
Sağ ol. Çok sağ ol.
Örgütünü çok sever. Biz onunla çalışmaktan çok keyif aldık. Yükünüzü hafifletmek için ne lazımsa yapacaktır, yaşayacak göreceksiniz. Şerefle taşıdığım ilçe başkanlığı görevini bence en çok hak eden Sayın Ozan İlgazi'ye devrediyorum.
Akın abim çok zor zamanların adamı, hocası, abisi. Zaten bir abi formülüyle başınıza geldi. Ve bir abiliğini gösterdi. Abiliğiyle de çok güzel işlere imza attı. Yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızla beraber. Ben bir konuşma hazırlamadım. Daha çok böyle aile ortamında bir dost sohbetinde bu işi devir teslim törenini ayarlarız diye düşünmüştüm. Ama yine de Sayın Belediye Başkanım çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Ne demek? Ne demek?
Geçmiş dönem ilçe başkanlarım çok teşekkür ediyorum. İl yöneticisi dostlarım, arkadaşlarım çok teşekkür ediyorum. Kadın kolları, gençlik kolları üyesi arkadaşlarım sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin olmazsa olmazı değerli üyelerimiz, yoldaşlarımız ve belediye meclis üyesi arkadaşlarımız, abilerimiz. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. İnşallah bundan sonra da hep beraber el ele, omuz omuza, kol kola hem yerelde iktidarımızı sağlayacağız, daha da sağlamlaştıracağız. Prenseslerimizle beraber inşallah. <laughs> Evet, düğmeye basmalıyız, düğmeye basmaya geldik. Beraber basacağız.
Beni duygulandıran bir konuşma yaptı iki arkadaşımız da. Gerçekten de Cumhuriyet Halk Partisi'nin Konak'ta yükselen ivmesinde çok büyük emekleri olan çok değerli başkanım Akın Küçükoğulları'na ve onun yönetim kuruluna yaptıkları hizmetler için, özellikle bu genel seçimdeki organizasyon için, sahadaki çalışmaları için, onun dışındaki emekleri için çok teşekkür ediyorum. Onlar teşekkürün üstünde bir performans gösterdiler ve partimizi on puanlık bir artışla yüzde yetmiş ikilere taşıdılar. Onlara güzel bir alkış önce.
Bundan sonraki süreç daha zorlu bir süreç. Çünkü gerçekten şu yaşadığımız süreçte en fazla etkilenen vatandaşlarımız zamlardan, vergilerden, ek vergilerden, hayat pahalılığından en fazla etkilenen vatandaşlarımız ama bunun yanında kamu kurumu olarak en fazla etkilenenler de belediyeler. Belediyeler hiçbir şeye zam yapmıyorlar. Hiçbir şeye, hizmete biz e, ilave bir ek vergi koymuyoruz. Ama hizmetlerimizi yüzde iki yüze varan zamlar yaşıyoruz. Bir örnek vereyim. Aylık bir buçuk milyon lira yılbaşında olan akaryakıt giderimiz şimdi üç buçuk milyon lira. Bu kadar basit. Yani üç misli artmış. Onun için mücadeleye devam ediyoruz. Tüm baskılara rağmen, tüm önümüzdeki engellere rağmen burada biz yerel yönetici olarak en büyük gücümüzü örgütümüzden alıyoruz. Ben eskiden beri örgütün bizim yanımızda olmasına, yerel yönetimin omuz omuza olmasına çok dikkat etmişimdir. Örgütle bir yere geliriz biz. Ozan Ali İlgazi gerçekten örgütümüzde çok sevilen, geçmişten bu yana gençlik kollarından, yönetiminde ve en sonda belediye meclis üyesi olarak bu partiye çok büyük hizmetleri olan, beyefendi kimliğiyle her türlü sivil toplum örgütünde sevilen, sayılan bir kardeşimiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin özü. Evet. Onun için bu dört buçuk yıllık süreçte sanki kırk beş yıldır arkadaşım ya, onun gibi benim kardeşim Ozan. Ee, her şeyle kefil olduğumuz, çalışmalarıyla bundan sonra partimizi daha üst noktaya getirmek için yönetim kuruluyla beraber, kadın ve gençlik kollarımızla beraber en iyi şekilde çalışacağına inandığımız bir kardeşimiz. Yolu açık olsun. Başarılar diliyorum hem Ozan'a hem de yönetimdeki yeni arkadaşlara. Biz hedefimiz yerelde iktidar, yerelde on bir tane olan Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı on beşe on altıya taşımak ve Türkiye'de yeniden umut olmak için çalışmamız lazım. Umudumuzu tüketmeyeceğiz. Umudumuzu kaybetmeyeceğiz ve mücadeleye devam edeceğiz. Başka şansımız da yok zaten. Bu mücadeleyi de sizlerle beraber, örgütümüzle, yerel yönetimimizle omuz omuza mücadele ederek yapacağız. Ben her iki arkadaşıma da başarılar diliyorum. Değerli Ozan kardeşime de bundan sonra her zaman yanında olduğumu ifade ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Ben izninizle çok teşekkür ederim abi.